Kesit alanları S ve iki S olan K ve L cisimlerinin şekil birde yatay düzleme uyguladıkları basınçlar eşittir. K ve L cisimleri şekil ikideki gibi üst üste bırakıldıklarında L cisminin K cismine yaptığı basınç P bir, şuraya uygulanan basınç P birmiş. K cisminin yatay düzleme yaptığı basınç da, yani buraya uygulanan basınç da P ikiymiş. Bunların oranını istemiş bizden. Şimdi her iki katının da basınç kuvveti kendi ağırlığı kadardı biliyorsunuz. Bu basınç kuvvetlerini bulmamız için basınçların eşitliği ifadesinden yararlanacağız. K katısının basıncı L katısının basıncına eşitmiş. E, K'nın basıncı nasıl yazılıyor? K'nın ağırlığı G K bölü zemine temas yüzey alanı bir S eşittir. L'nin ağırlığı G L basınç kuvveti bölü zemine temas yüzeyi de iki S büyüklüğünde. Bu ikisinin birbirine eşit olması için G K'ya bir G kadar dersem G L'ye de iki G kadardır demem gerekir. Şimdi geldik P bir basıncını bulacağız. P birin P ikiye oranı isteniyor bizden. P bir şuraya yapılan basınçtı. Şu yüzeye S kadar yüzey alanına L'nin basınç kuvveti uygulanıyor. L'nin basınç kuvveti yani ağırlığı ne kadardı? iki G. Peki buraya uygulanan basınç kuvveti ne kadar? K katısı L'nin basınç kuvveti olan iki G'yi kendi ağırlığıyla birlikte ne yapacaktır? Aynen zemine iletecektir. Dolayısıyla zemin artık toplamda ne kadarlık basınç kuvveti hissediyor? üç G kadar. Bölü taban alanı ne kadardı? iki S. Bunları ters çevirip çarparsak uzaklar uzaklarla, yakınlar yakınlarla dört G S bölü üç G S. G S'ler sadeleşirse bu oran ne çıkar? dört bölü üç. Yanıtımız C seçeneği. Aynı maddeden yapılmış, yani öz kütleleri aynı, içlerinde boşluk bulunmayan silindir şeklindeki K, L ve M cisimlerine ait taban alanı ve yükseklik değerleri aşağıdaki tabloda verilmiş olup bu cisimler taban alanları üzerinde yatay düzlemde bulunmaktadır. K, L ve M cisimlerinin yatay düzleme uyguladığı basınç kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla F K, F L ve F M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi üç tane silindiri çizelim o zaman. Evet. Tablodaki değerlere göre taban alanları ve yükseklikleri bu şekilde olacak bu silindirlerin. Birinci silindir K silindiri, ikincisi L, üçüncüsü de M silindiri. Katılar için dışarıdan bir kuvvet uygulanmadığında basınç kuvveti aslında o katının nesiydi? Ağırlığıydı hatırlarsanız. Ağırlığı nasıl buluyorduk? Kütlesi çarpı yer çekimi ivmesiyle. Kütleyi nasıl buluyorduk? Kütle öz kütle çarpı hacimle bulunuyordu. O zaman ben demek ki G'leri aynıysa, D'leri de aynıysa hacimleriyle doğru orantılı bir ağırlıkları olacağından basınç kuvvetlerini hacimleriyle doğru orantılı olarak alabilirim. K'nın hacmine bir bakalım. K'nın hacmi taban alanı S çarpı yüksekliği üç H. Buna üç V diyelim. O zaman basınç kuvveti de bununla doğru orantılı olarak üç F olsun. F K için.
L'nin hacmi taban alanı iki S, yüksekliği iki H. Dolayısıyla buna da dört V diyebilirim. Bu da dört V ile doğru orantılı olan dört F'lik bir basınç kuvvetine sahip olduğu anlamına gelir L cisminin. Ve son olarak V M, M silindirin hacmi de taban alanı üç S çarpı yükseklik iki H olduğundan bu da altı V'dir dersek altı V'de altı F'lik bir basınç kuvvetini bize verir. Bu da M'nin basınç kuvveti olur. Sıralama dolayısıyla M büyük L büyük K şeklinde B seçeneği. Aynı maddeden yapılmış, yani öz kütleleri aynı. İçlerinde boşluk bulunmayan silindir şeklindeki K L M cisimlerine ait yarıçap ve yükseklik değerleri aşağıdaki tabloda verilmiş olup bu cisimler dairesel yüzeyleri üzerinde yatay düzlemde bulunmaktadır. K L M cisimlerinin yatay düzleme uyguladığı basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Tabloda verilenler ışığında bunları bir çizeyim ben. Hızlı olsun diye böyle yaptım. Katı basıncı, basınç kuvveti bölü yüzey alanıydı. Basınç kuvveti yerine o cismin ağırlığını yazabiliyorduk. Ağırlığı yerine kütlesi çarpı yerçekimi ivmesi yazabiliyorduk. Kütlesi yerine de hacimle öz kütlenin çarpımını yazabiliyorduk. Silindir düzgün bir katı olduğu için hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. O yüzden buraya S çarpı H yazabiliyorduk. Sonuç olarak taban alanları sadeleştiğinde biz bir katının basıncını eğer düzgünse H D G ile hesaplayabiliyorduk. O zaman K katısının basıncına iki H öz kütlesi D olsun bu cisimlerin hepsinin aynı maddeden yapılmış olduğunu söylemişti bize dersek L cisminin basıncına yine iki H D G diyebilir ve M cisminin basıncına da H D G diyebiliriz. Böylelikle şu yarıçap bilgisinin hiçbir önemi olmadığını gördünüz. K'nın basıncı iki P ise L'nin basıncı iki P'dir. Dolayısıyla P M'nin değeri de P olur. O zaman P K P L'ye eşit ve bunlar P M'den ne çıktılar? Büyük çıktılar. Cevabımız C seçeneği. Yatay düzlem üzerinde bulunan K ve L cisimlerin ağırlıkları ve yatay düzlem ile temas alanları aşağıdaki tabloda verilmiştir. K cisminin yatay düzleme uyguladığı basınç P K, L cisminin yatay düzleme uyguladığı basınç P L olduğuna göre P K bölü P L oranı kaçtır? Tablodaki değerleri okuyacağız sadece. P K bölü P L oranı. Evet, K katısının bakın taban alanı bir S iken ağırlığı yani basınç kuvveti ne kadarmış? iki G'ymiş. Dolayısıyla K'nın basıncı iki G bölü S kadar. L'nin de taban alanı üç S iken ağırlığı yani basınç kuvveti üç G imiş. O da üç G bölü üç S'lik basınca sahip. Zaten şu üçler gitti. G'ler ve S'ler de sadeleşince yukarıda iki aşağıda bir kaldı. Sonucumuz ikiymiş. Cevap C seçeneği. Dikdörtgenler prizması şeklindeki K, L ve M duvarlarının taban alanları sırasıyla A, iki A ve iki A, öz kütleleri sırasıyla D, D ve iki D'dir. Yükseklikleri birbirine eşit olan K, L, M duvarlarının yatay düzleme uyguladıkları basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Yüksekliklerini eşit vermiş. Hemen bunları H H alalım.
Düzgün katılar bakın bunlar yukarı doğru genişlemeyip daralmıyorlar. Katı düzgünse basıncını yüksekliği, öz kütlesi ve yerçekimi ivmesinin çarpımı olarak bulabiliyorduk. Burada yükseklikleri aynı verilmiş. Yerçekimi ivmesi zaten aynı ortamda oldukları için aynıdır. Dolayısıyla öz kütleleriyle doğru orantılı bir basınçtan söz edebiliriz. O zaman K'nın öz kütlesi D olduğu için basıncı H D G'den bir P olarak bulunursa L'nin basıncı H çarpı öz kütlesi yine D olduğu için H D G'den yine bir P bulunur. M'nin ise basıncı boyu aynı H, öz kütlesi diğerlerinin iki katı olduğundan basıncı da iki P bulunur. Sıralamamız M büyüktür, K ve L birbirine eşittir şeklinde olacak. Evet, D seçeneğiymiş. Şekil birdeki düzenek eşit aralıklı yirmi çivinin, şekil iki ve şekil üçteki düzenekler ise eşit aralıklı yüz çivinin özdeş tahtalara çakılmasıyla oluşturulmuştur. Şekil birdeki balonun üzerine K tahtası konulduğunda balonun patladığı, şekil ikideki balonun üzerine K tahtası konulduğunda balonun patlamadığı, şekil üçteki balonun üzerine K tahtası ve L cismi birlikte konulduğunda balonun patladığı görülüyor. Buna göre yukarıda verilen gözlemlerle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Temas yüzeyi arttıkça basınç azalır. Şimdi bakın burada temas yüzeyi şuradaki yirmi çivinin yüzey alanına denk geliyor. Yani atıyorum bir çivinin yüzey alanına S diyelim. Dolayısıyla burada temas yüzeyi totalde yirmi çivi sebebiyle yirmi S olacaktır. Yukarıdan K tahtası bırakıldığında tahtanın ve balonun ağırlığı sebebiyle, bu arada balonların ağırlığı içerisinde hava olduğu için çok da önemli değil aslında. E, toplam ağırlık hem balonun hem de tahtanın ağırlığı kadar olacak. G K artı G balon bölü yirmi S diyeceğiz. Basınç değerimizi böylelikle bulmuş olacağız ilk durumda. İkinci duruma geldik. Yani burada yine basıncı bulurken toplam ağırlığı G K artı G B olarak alacağız. Fakat yüz tane balonun yüzey alanı artık yüz S yaptığı için bu basınç P bir ise buradaki basınç P birin beşte biri kadar çıkacak. P bir basıncı sayesinde patlayan balon P bir bölü beş olan daha küçük bir basınçla patlamamış oldu. O zaman temas yüzeyi arttıkça basıncın ne olduğunu gördük, azaldığını gördük. Daha küçük bir basınç patlamamayı sağladığı için bunu aldık. Basınç kuvveti arttıkça basınç artara ulaşabilmemiz için bu sefer yüzey alanları aynı olan fakat basınç kuvvetleri farklı olan iki şekil aramalıyız. Şekil iki ve şekil üçü yani beraber masaya yatırmalıyız. Çünkü şekil üçte artık toplam basınç kuvveti ne kadar oluyor? K tahtasının ağırlığı, balonun ağırlığı artı L cisminin ağırlığı kadar oluyor. Ama yüzey alanı gördüğünüz gibi şekil ikideki yüzey alanıyla aynı kalıyor. Şekil üçteki balonun patlamasının sebebi ne olacaktır? Basınç kuvvetinin daha büyük olması sebebiyle üç numaralı basıncın daha büyük çıkması olacaktır. O zaman basınç kuvveti arttığı için basınç ne oldu? Artmış oldu. Bu sonuca da şekil iki ve üçü irdeleyerek ulaştık. Burada şekil bir ve ikiyi irdeleyerek ulaşmıştık bu sonuca.
Ve son olarak katılar üzerine etkilenen kuvveti iletirler mi? Evet. Tahta olan K katısı üzerindeki L katısının ağırlığını aynen balona ilettiği için artık yukarıda ne yaptık? K'nın ve balonun ağırlığına bir de L cisminin ağırlığını eklemiş olduk. Buna da ulaştık. Yanıtımız bir, iki, üç Edirne oldu. Boyutları birbirine eşit olan türdeş küplerden K ve L şekil birdeki gibi, L ve M şekil ikideki gibi üst üste konuluyor. Şekil birde K'nın L'ye uyguladığı basınç P, L'nin yere uyguladığı basınç iki P. K'nın L'ye uyguladığı basınç şuradaki basınç. Bunu P olarak vermiş. L'nin yere uyguladığı basınç da şuradaki basınç. Bunu da iki P olarak vermiş. Ve son olarak şekil ikide M'nin yere uyguladığı basınç da üç P verilmiş. M'nin şuraya uyguladığı basınç da üç P verilmiş. K L M küplerinin ağırlıkları sırasıyla G K, G L ve G M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Birinci durumda şu P basıncını nasıl bulurum? P basıncı K katısının ağırlığı bölü yüzey alanı kadardır. Boyutları aynı verildiği için hepsinin yüzey alanına ne diyelim? S diyelim. İkinci durumda şu zemindeki iki P basıncının sebebi gerek L'nin ağırlığı gerekse K'nın ağırlığı. Çünkü L ne yapıyor? K'nın basınç kuvvetini aynen yere yönünü ve doğrultusunu değiştirmeden iletiyordu. G K artı G L kadar bir basınç kuvvetimiz var. Yüzey alanımız S. E şimdi bakın şunu isterseniz şöyle ayıralım. G K bölü S artı G L bölü S olarak ayıralım. Zaten biz bir yukarıda şunun bir P olduğunu bulmuştuk. Eğer bu bir P ise ve sonuçta gördüğünüz gibi iki P çıkacaksa demek ki şu ifadenin ne çıkması lazım? P kadar çıkması lazım. Peki aynı taban alanına sahip olan iki nesnenin basınçları aynı çıkıyorsa bunun sebebi nedir? Bunların basınç kuvvetlerinin yani ağırlıklarının da aynı olması. G K ve G L'ye eşit aldık. O zaman gelin bunların da ikisine birden G kadar diyelim. Şimdi şuradaki basıncı hesaplayalım. üç P verilmişti. M katısı L'nin kendisine uyguladığı basınç kuvveti olan G L'yi aynen zemine iletecek. Bu nedenle buradaki basınç kuvveti hem L katısının hem de M katısının ağırlıkları toplamı kadar olacak. Yüzey alanı yine S kadar. Yine bunu da parçalayayım. G L'ye ne kadar demiştik bu arada bir üstte? bir G olsun demiştik. G bölü S artı G M bölü S. Bu sonuç üç P'ymiş. Peki biz G bölü S'e P dememiş miydik? O zaman burası bir P ise sonucun üç P çıkabilmesi için şu yan tarafın ne olması lazım? Şu sonucun iki P. E, S'e bölündüğünde P sonucunu veriyorsa bir şey ve S'e bölündüğünde iki P sonucunu veriyorsa, yani şuradaki G M ne olmalı demek ki bu G'nin iki katı kadar olmalı. Böylelikle G K'yı G L'ye eşit, Ve bir G bulduk. G M ise onların ağırlığının iki katı bulduğumuzdan sıralama ne olacaktır? M büyük K eşittir L, yani B seçeneği gibi olacaktır. Ağırlığı G olan kesik koni şeklindeki boş kap yatay düzlem üzerinde bulunmakta olup kap T eşittir sıfır anında açılan sabit debili musluk ile sıfır T zaman aralığında tamamen dolduruluyor. Buna göre sıfır T zaman aralığında kabın yere yaptığı basıncın zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi öncelikle kabın ağırlığı G olduğundan ve bize sorulan şey kabın içindeki sıvının kap zeminine yaptığı değil, kabın yere yaptığı basınç olduğundan hangi basıncı bulacağız? Sıvı basıncını mı, katı basıncını mı diye sorarsak katı basıncını bulacağız. Çünkü zemin dediği yer burası. Sonuçta sıvıyı hissetmez bu zemin. Katı bir nesnenin yaptığı basıncı hissedecek. Bu basıncı da nasıl buluyorduk? Biz basınç kuvveti bölü yüzey alanı. Sıfır anında kapta herhangi bir sıvı olmadığından o katı basıncı sadece kabın ağırlığı olan G bölü yüzey alanına eşit. Mesela her bir saniye sonunda bu kaba musluktan G ağırlığında da bir miktar sıvı akıyorsun. Buna iki G de diyebilirdim, üç G de salladım, G olsun dedim. O zaman biraz zaman geçti. Atıyorum bir saniye sonra artık kap ağırlığı G idi. İçine bir de G kadar sıvı eklendi. Zemindeki basınç iki G bölü S oldu. Biraz daha zaman geçti, bir saniye daha. Kabın ağırlığı G idi. G kadar su vardı. Bir G kadar daha su geldi. Yani toplamda iki G su akmış oldu. O zaman bu kaptaki sıvı basıncı ne oldu? üç G bölü S. Su mu akıyor bu arada, başka bir sıvı mı? Ben su dedim. Yine biraz zaman geçtiğinde G kadar kap ağırlığı vardı. Akan toplam sıvı miktarı üç G oldu. Bölü S. Yani bakın bu basınca P dersem bir süre sonra iki P oluyor. Bir süre sonra üç P oluyor. Bir süre sonra dört P oluyor vesaire. Bu şekilde düzgün bir şekilde artıyor. Ama sıfır anda bir basınç var mı? Var. O yüzden mesela A sıfır anda sıfırlık bir basınçtan bahsettiği için elendi. B seçeneği de sıfırdan başlamış, bu da elendi. C seçeneği de sıfırdan başlamış, bu da elendi. Bu iki seçenek sıfırdan başlamamış. Ama D mi E mi diye sorarsak ne dedik bakın? Düzgün bir artış söz konusu. Her bir saniyede P kadar artıyor. Düzgün artış söz konusu olduğu için de grafiğimiz sabit eğimli. Yani bu şekilde bir grafik olacak. İsterseniz değer de verebilirdiniz. Sıfır anında P dedik. Bir saniye sonra hop iki P oldu. Bir saniye daha geçti üç P oldu. Bir saniye daha geçti dört P oldu vesaire. Sonuç olarak T anında da herhangi bir basınç olacak artık burada bilmiyorum ne kadar. Düzgün arttığını görmüş oldunuz. Cevabımız D seçeneği.